Destekleyecek başka şampiyonları yok. Savaştan çıkamayacaklar. Savaştan çıkma yetenekleri yok. Savaş başlangıcı var. Tank eksikleri var.
İki tane çok büyük kitle kontrolleri var.
Sancak kombosunu Thresh de bozabiliyor. Onu da unutmayalım.
Oo, ama işte bu kötü olabilir şimdi Bombers için. Big Cora çok fazla hasar yedi ama Palet'le beraber Meliodas güzel oyun.
A!
Rogue'un düştüğünü göreceğiz burada. Son bir hasar lazım Rogue için.
Tutuştur.
Rogue hayatta kalmaya çalışıyor. Son vuruş gelir mi? Gelmedi FBI'dan. Ama FBI burada yine de skor almak istiyor. Güzel oynadı burayı. Yaklaşıyor. Zeros'tan agresif oyun ama Zeros çok fazla hasar aldı. Son vuruş gelecek mi? Gelmedi Mimik'ten. Bir de kuleden hasar yiyince burada.
Yavaşlattı ama.
Yani Meliodas yine de bu skoru alacak birazdan. Öyle görünüyor. Çok zor Mimik'in burada çıkması. Meliodas orada sancağını güzel kullandılar.
Şu ana kadar Vietnam temsilcisinin koridorları Meliodas hazırlıyor skorları.
Şimdi Balkan geliyor aşağıya doğru ama Palet oradan çıkmaya çalıştı. Hala ölüm cezası duruyor ama Balkan çok fazla hasar aldı.
Balkan.
Balkan buradan çıkmayı başardı. Palet ve Palet skoru da FBI'ye gidiyor. Yalnız Rogue'un da orada ince bir oyun denediğini görüyoruz aslında. Ölüm cezasını da Ezreal'a atıp onu da aradan çıkarır mıyız diye bakmış ama minyonu tutmuş son anda. Erken bir ejder. Balkan 6. seviye olmuş durumda Zeros için.
Evet, seviye 6.
Burada ölüm çanları çalıyor ama Zeros'un sıçrası olduğunu unutmayalım. Balkan burayı oynadı. Şimdi ultisini de kullanacak mı acaba?
Ulti gelecek mi?
Ulti de geldi. Zeros'un düştüğünü göreceğiz.
İkinci kule.
İkinci kulenin altında kestiler.
Yalnız
Meliodas geliyor ama yandan da şimdi yaklaşan bir isim daha var.
ne oldu?
Naol. Buradan çıkabilecekler mi acaba? Balkan'ın manası yok. Şu anda Meliodas da 6. seviye ultiyi kullandı Balkan üzerine. Naol geliyor yan taraftan. Naol'un hasarı yeterli olacak mı? Balkan düştü. Mimi'nin manası yok. Mimi'nin de düştüğünü göreceğiz burada. İki skor birden alacak Phong Vũ Buffalo. Meliodas yan tarafta koridoru. Evet, burada Rogue'un bir oyun yaptığını görebiliriz. Uyku baloncuğu tutmuyor. Ryoma tam kenarından kaçmayı başardı. Meliodas çok güzel geldi ama Ryoma'dan sıçra şimdi uzaklardan gelen. Şok patlaması işe yaramıyor. Ryoma düşecek mi acaba? Ulti de kullandı. Kuleden son bir vuruş. Yetti orada. Skoru aldı.
Jace düştü.
Bu arada burada da bir skor var. Balkan'ın baskınıyla beraber. Big Cora skoru da geliyor. Acaba burada bir oyun yaparlar mı Meliodas için? Işınlan da geldi. Rogue çok kötü durumda kaldı.
Güzel çekti.
Fener'ini kullanıyor ama FBI kaçabilecek mi? FBI kaçmayı başardı. Uzaktan gelen ulti yetti. Palet'in hasarıyla beraber bir de arkadan Naol'dan gelen hasar.
Tutuştur.
Ya göz göre göre skor verdiler burada.
Resmen.
Hiç tanklayınca.
Yalnız aynı pozisyonu izlemiyoruz. Bu bir tekrar değil. Bir kere daha yaşanıyor.
Düşecek mi?
Ve düşüyor ama Balkan yetişmeye çalıştı ama yeterli olmadı.
Yine düştü.
Ama gerçekten yani şu ana kadar izlediğim kadarıyla Bombers çok fazla hata yapıyor.
Evet.
Ya hata yapmalarının yanı sıra hata yaparken de karşı takıma da o hatanın avantajlarını sonuna kadar veriyorlar.
Aynen. Ya benim mesela o Balkan bir kere daha yakalandı. Bir tarafta dağ ejderi, diğer tarafta at.
İstiyor.
Yani Mimic'in burada yapabileceği bir şey yok. Şimdi Rogue burada Big Koro yakalamak istiyorlar. Big Koro sıçraya attı ama güzel ulti geliyor FBI'dan. Şu ana kadar Bombers'ta benim gözüme alt koridor çarptı daha çok. Bu arada Mimic orta koridorda yakalandı mı acaba diye bakıyorum ama zorlamıyorlar çünkü Rogue da buraya yaklaştı. Şimdi Palet zor durumda kalabilir. Yandan Balkan ve FBI de geliyor.
Sıçrası var ama
Palet'in işi zor. Palet buradan çıkamayacak.
Bir de Ejder'e başladılar. Ejder'i de alacaklar. Tabii bunu yaparken üst koridordan kule kaybettiler.
Zeros da o kuleyi kendi haline bıraksam mı bırakmasam mı diye bakarken sonunda kayıcılara girme kararı verdi.
Bu kadar eşya farkının açılmasına sebep olan başlıca sebepler.
Bu arada alt koridoru da vermek istemiyorlar. Şimdi bir ölüm cezası geldi oradan kurtarmak için FBI'yi. FBI hayatta kalmayı başardı. Yandan Palet geliyor. Kaçamadı.
Ezreal
FBI Ezreal ultisinden isabet algısından kaçamadı ama agresif oyun.
Yalnız Palet.
Mimic içeri girdiği gibi ölüyor. Şimdi Balkan'da arada bir skor daha gelecek.
Palet o kadar güzel oynadı ki burayı.
Kesinlikle. Kesinlikle Phong Vũ Buffalo burada rakibi cevap vermeye çalışırken çok iyi oyun yaptı. Yandan Zeros geliyor şimdi. Burada iki skor daha istiyorlar.
durmamaları gerek burada.
Palet zorlamaya devam ediyor. Ryoma şimdi sıçraya atlama yeterli olmayacak. Zeros karşı üste kadar girdi. Uyuyan bir isim var. İyi uykular. FBI orada çok az canla kurtuldu bu arada. Şimdi burada yine zor durumda olan biri var. Big Koro ama üzerine hemen paletten ulti geldi. Meliodas gelir gelmez Mimic'in üzerine ultiyle atlıyor.
Varus'a bir ulti geldi ama.
Bu afet yeterli olacak mı skor almak için? Mimic kaçmak için minyonu atladı ama işi zor. Rogue'dan gelecek bir Fener'e bakıyor şu anda Mimic. Rogue bir ölüm cezası. Palet şu an sıçrası yok. Arka tarafta çok az canlı bir Mimic var. Kaçmaya çalışıyor ama hem Rogue hem Balkan çok zor durumda. Mimic'in de düştüğünü göreceğiz. Son bir hasar geliyor orada. Aradan bir tane skor çıkarmayı başardı Bombers ekibi ama bu yeterli olmayacak. Naol şansını zorlamaya devam ediyor. Şimdi ölüm cezası tuttu Naol'u ama orada takip edecek bir hasar yok. Çünkü sadece FBI hasar verebilecek konumdaydı.
Az önce gördük zaten.
Evet.
Yani az önce gördük.
Yani tehdit değil aslında. <laughs> Direkt silmeye yönelik.
Oh, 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 oh. Burada Rogue'un bir anda düştüğünü göreceğiz. O çalıya öyle yaklaşmaman gerekiyordu Rogue. Şimdi sersemleyen bir isim var orada.
Düşebilir, düşebilir.
Güzel de bir ulti geldi. Meliodas düşürmeyi başardılar. Burada bir ölüm cezası bir anda işleri değiştiriyor. Şimdi Ryoma yine acayip bir hasar yedi uzaklardan gelen şok patlaması ve isabet dalgası.
<laughs> Sürekli bir şey geliyor. Sürekli bir yetenek geliyor üzerinize ve hani birinden kaçamadığınız anda kendinizi böyle gri ekranda görüyorsunuz.
Resmen. Yani
Ne olur ne olmaz diye. Belki skor çıkarırım diye. Ki Big Koro'nun aldığı 3 skorun ikisi isabet dalgasıyla.
<laughs> Yani şu ana kadar Phong Vũ Buffalo noktasında da benim için en büyük hayal kırıklığı Big Core oldu. Ultileri dışında pek olumlu konuşmak mümkün değil hakkında.
Ama bu ikiliye karşı Ezreal ve yanınızda koridoru ittirmekte size çok yardım eden bir şampiyon olmayınca hani Ezreal'ın da zaten yapabilecekleri sınırlı diye düşünüyorum.
Phong Vũ Buffalo şimdi Baron'u almak istiyor.
Giremedi içeri.
Orada Balkan içeri yaklaşmak istemişti ama yani daha
Tabii
Balkan şimdi orada uyuyakaldı ama Mimik hemen önüne siper oluyor.
Yani Meliodas üzerindeki koruyucu melek sayesinde çok rahat kule altı girebilirler.
Meliodas 3 kişilik güzel bir afet. Rogue arkada yakalandı. Bir de üzerine Palet'in ultisi geliyor ve Galio ultisiyle beraber burada ilk skor Rogue oldu. Arkadan Balkan da düşüyor şimdi. Ve çok önde kalan bir isim var, Mimik. O da orada minyonlarla mücadele sırasında çok fazla uzaklaşabilecek gibi durmuyor <laughs> Big Koro. Kaçırdı gizemli atışı. Ama artık maçın bitişine doğru geliyoruz. 29. dakika sona ermeden bu maçı bitirecekmiş gibi duruyor Phong Vũ Buffalo. Bir de arkadan gelen kefaretle beraber canlar da doldu şimdi. Zeros agresif oyun. FBI şimdi geri döndü oyuna. FBI burada hasar vermeye çalışıyor ama işi çok zor. Ryoma da şimdi üstüne doğru kaçarken orada şok patlamasıyla düştü. Düşen bir isim daha Mimik olacak. O skorda gizemli atışla geldi. Zeros ve Zeros tam ölmek üzereyken Phong Vũ Buffalo 29 dakika tamamlanmadan mücadeleyi bitiriyor ve MSI 2019'a zaferle başlıyorlar.